Öncelikle merhaba arkadaşlar. Oyun haftası 409 sonuçlarına değineceğim ama ondan önce bir önceki videoda ödül olarak kazandığım Almeida'yı yanlış hatırlamıyorsam 677 dolar civarından satmıştım. 200 dolar threshold aldık. Yani yaklaşık 890-900 dolar civarında bir önceki Game 2 kapatmış olduk. Bu ekleme sonrasında 409 kadroları sonuçlarını hızlı bir şekilde değinip daha sonrasında 410 kadrolarını gösterip videoyu sonlandıracağım. Bunları anlatmama gerek yok. Rakip Avrupa Rare tarafta bir Beşiktaş dörtlemesi yanına ortasına da orta sahaya da Samu Saiz eklemiştim. Ya aslında Gaming çok iyi başlamıştı. Samu Saiz 83 saf puan yapıp bonusuyla birlikte 90 puanla kadro için gayet iyi bir başlangıç yapmıştı. Benim adıma bu kadro için gerçekten iyi bir başlangıçtı. Ama Beşiktaş gidip Kayseri'den gol yiyince Mert Günok 40 aldı. Haliyle defans kartlarda zaten gol yedikleri için eksi 4 yemenin üzerine bir de artı 10 alacakları puandan da olunca herhangi bir ödül dahi alamadık buradan. Yani sağlık olsun. Cenk Tosun zaten skor yapamadı. Bir sonraki yemekte inşallah daha iyi bir sonuç bekliyorum Beşiktaş'tan ki rakip Adana Demirspor. Biraz sonra Adana Demirspor'da da yeneceğim. Gerçekten mahvettiler bizi. Bu arada Cap 240 Rare tarafta ben 279.7 civarında kalmıştım. Yani 0.3 eksik puanım vardı. Ama daha sonrasında yaklaşık birkaç saat önce baktım. Ben alamayacağımı düşünüyordum zaten. Birkaç saat önce baktım. Bir 1.5 puan civarında bir ekleme yapıp beni threshold civarına getirmişler. Yani iyi, fena değil. Bu haftayı bomboş geçecekken 50 dolarla geçeceğiz. Bu bizim adımıza iyi bir sonuç. Burada Bahadır Güngördü. Aslında ben Bahadır'ın oynamayacağını düşünüyordum. Bir önceki videoda oynayacağını belirttim ama bir arkadaşım beni darladı biraz. Bahadır koy, Bahadır koy deyince ben de ulan seni mi kıracağım deyip koymuştum ki iyi ki yapmışım. Burada 50 doları kazanmış olduk. Arkadaşım da Adem Sorare. Kendisini takip edebilirsiniz. Daha sonrasında yanına Semih Güler eklemesi yapmıştım. Kaptan Alexandru Maxim yapmıştım. Marlos Moreno ve Radakovic. Radakovic gerçekten bu Game Week'te güvendiğim bir isimdi ki 70 puanla güvenimi kırmadı. Biraz sonra Süper Rare kadroya da geleceğim. Orada onun çabası da maalesef yetmedi. Onun akabinde bu kadroları istiyorsanız üstün körüye bakabilirsiniz. Beşiktaş'ın kötü sonuçları, Adana'nın kötü sonuçları üzerine bu kadronun hiçbiri sonuç getiremedi. Herhangi bir şeye getiremedi. 240 Limited'da Adana Demirspor Stack 126 puanla bitirmiş ve XP'ler dahil mükemmel bir sonuç.
<laughs> Burada İbrahim Yılmaz'ın bu Game Week'te maçı var diye listelemiştim. Yani burada 250 puandı sanırım. 250 civarı bir puan aldık. Radakovic'in saf 70 puanı ve bonus 76 puanı maalesef yetmedi. Valentin Rosier yedek başladı burada. Sonradan girip kaç 15.6 all round yapmış. Gerçekten çok iyi bir all round sayısı ki 17 dakika süre almış. Mert Günok gol yediği için 40 puanla bitirdi. Jonjo Shelvey yine bu hafta as başlamasını bekliyordum. O da sonradan girip o da 13 all round yaptı. Onu kaptan yapmıştık. Maalesef bunlar tabii bizi threshold'dan uzaklaştırdı. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Onun akabinde anlatacak bir şey yok burada. Oyun haftası 409'u 50 dolar threshold'da geçeceğiz. Ve bir sonraki ara Gaming'de erteleme maçları olduğu için kadrolar kurabiliyorum. Oyun haftası 410'da Beşiktaş Adana Demirspor'la oynayacak. Ama şöyle bir durum var. Adana Demirspor bir önceki maçta Kevin Rodriguez kırmızı kart cezalısı, Stambouli kırmızı kart cezalısı, Ertaç Özbir kırmızı kart cezalısı. Statü gereği zaten yedek kalecileri o zaman transfer olmadığı için bu maçta oynayamayacak. Ve şu an Adana Demirspor'un kalesini neydi bu çocuğun adı, hemen bakalım. Vedat Karakuş koruyacak. Onun akabinde de anlatmadığım bir şey kaldı mı? Yok, kalmadı. Yani açıkçası bu durumda Adana Demirspor evinde oynamasına rağmen ben Beşiktaş'ı burada favori görüyorum ki bence gol yememe ihtimali de var Beşiktaş'ın. Bunu düşünerek rakip Avrupa Nadir Pro tarafına bir Beşiktaş stack yapıştırdım. Mert Günok ve Valentin Rosier ikilisini burada süper rare olarak kullandım. Yanına Rachid Ghezzal son hafta bir asist yaptı ve 80 puanla bitirdi. Umarım bu Gaming'de as başlar ve görevini yapar abim. Yanına Cenk Tosun ve kaptan olarak da Arthur Masuaku ekleyip bu Gaming'de bir şeyler beklediğim, asıl takip edeceğim kadro bu diyebilirim. Umarım şansımız yaver gider ve en azından tatlı bir ödül kazanırız orada. Cap 240 Rare tarafı biraz bozdum aslında burayı daha iyi yapabilmek için. Ghezzal buradaydı ve daha iyi bir kadro kurabiliyorduk ama 50 dolardansa daha üstte oynamayı tercih ettim açıkçası Ghezzal'ı sola atıp. Cap 240 Rare tarafta yine Mert Günok, Omar Colley ikilisini kullandım. Yine Beşiktaş'tan Salih Uçan'la Beşiktaş üçlemesi yapmış oldum. Omar Colley'i burada kaptan olarak tercih ettim. İyi puanlar yapabileceğini düşünüyorum bu maçta. İslam Slimani'yi de açıkçası forvetim olmadığı için ilerideki game'lerde de baktım çok sık maçları var Brezilya tarafının. Ondan dolayı İslam Slimani'yi burada tercih ettim. Tamamen cap tercihimde Abdurrahim Dursun oldu. Burada cap'e sığdırabileceğim tek oynayacak kart oydu. Kevin Rodriguez'in yerine onun oynaması bekleniyor.
Kırmızı kart cezalısı olduğu için onu da buraya ekleyip Cap 240'ı tamamladım. Bir threshold getirirse okeyim ben buraya. Fazlasını zaten istemiyorum. Cap 240 Limited için gerçekten çok tatlı bir kadro oldu burada. Mert Günok, Omar Colley, Raşit Gezal, kaptanı Vincent Aboubakar yaptım ve Salih Uçan'la burayı tamamladım. Cap'i sığdırabileceğim Beşiktaş kartı Salih vardı. Onu ekledim burada. Cap 270'te yine bir Beşiktaş stack yaptım. Bu hafta Beşiktaş'a nedense bayağı güveniyorum. Mert Günok, Arthur Masuaku, Gedson Fernandes'i burada kaptan olarak tercih ettim ama Gedson Fernandes'in oynayıp oynamayacağı kesin değil ama ben oynamayacaksa da kadro tamamen patlasın diye Gedson'u kaptan olarak tercih ettim. Burada Cenk Tosun ve Necip Uysal'la da tamamladım. Necip Uysal'ın da 11 oynaması bekleniyor. Eric Bailly yine statü gereği erteleme maçının kadrosunda olmadığı için oynayamayacak ve ondan dolayı Necip Uysal oynamasını bekliyorum. Burada Cap 220 Rare tarafta da dedim ki ulan o kadar Beşiktaş kadrosu kurduk bu iki kadro için. Bari ulan dedim belki belli mi olur Adana Demirspor tarafı üstün basar. Bundan dolayı dini hep olan 0 cap kaleci koyup yanına Semih Güler, Yusuf Sarı'yı kaptan olarak tercih ettim. Mbaye Niang ve Younes Belhanda ile bir 4 tane oynayan kartlı bir Cap 220 Rare kadrosu yaptım. Onun yanında da All Star tarafta bir ADS stack yaptım. Vedat Karakuş bu maçta 11 başlayacak. Semih Güler, Yusuf Sarı yine kaptan olarak tercih ettim. Amerika'dan bir kanat bek olan Ryan Raposo'yu tercih ettim. Yanına da Younes Belhanda ile birlikte tamamlamış oldum. Burada da elimde kalan bir Beşiktaş kartları vardı. Onları da rakip Avrupa tarafına kalecisi bir şekilde ekledim. Onun akabinde de anlatabileceğim pek bir şey yok. Burada da akademi kadroları. Bu arada gelen keşte de Haji Wright'ı aldım. Biliyorsunuz Antalya'dan Converse City'ye gitmişti. İkinci ligde mücadele ediyor. Son zamanlarda formda değil ama umarım forma girer ve Avrupa Gaming'lerine çok fazla çakışıyordu. Avrupa Gaming'lerine de kullanırım diye onu almayı tercih ettim. Efendim anlatacaklarım bu kadar da. Videoyu beğenir ve abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Bunun akabinde hala Sorare'ye kaydolmasınız. 0 TL bütçeyle 10 dolarlık galeriye sahip olacağınız ve her hafta 5 dolar kazanabileceğiniz bir senaryo oluşturdum. Şurada ya da şurada, şuralardan bir yerden hemen o videoya gidip o videoyu izledikten sonra Discord üzerinden bana yazabilirsiniz. Yine yorumlardan da yazabilirsiniz ama Discord üzerinden yazarsanız daha kolay yardımcı olabilirim. Efendim kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay diyorum. Bay bay diyorum size.